Kusura bakma abla. Bir türlü çıkamadım işten.
Önemli değil.
Abla! Konuşmaya başlamışsın. İyileşiyorsun. Sürprizim bu muydu yoksa? Harikaymış.
Hayır, bu değil. Anlatacağım. Nasıl bir sürpriz olduğunu o zaman karar verirsin. Hadi gidelim.
Nereye?
Gel. Hadi, istediğini seç. Yeğenime bir hediye almak istiyorum. Baksana nasıl da şirin şeyler var. Bak böyle bir şeye ne dersin? Şuna bak Eda. Şuna bak Eda. Bunu mu alsak? Minicik. İnan hepsini almak istiyorum şu anda.
Yok artık abla.
Neden olmasın? Bakarsın yakında bana da lazım olur.
Sana mı?
Evet. Dün gece Harun bana hayatımın en özel gecesini yaşattı. Şaşırma o kadar. Evlenmeden önce hamile kalan ilk kız ben olmayacağım nasıl olsa. Üstelik biz nişanlıyız.
Yo, ben karşı olduğumdan değil de yani düğünü beklersiniz diye düşünmüştüm. Ama sen mutluysan her şey yolunda demektir.
Mutsuz bir hali mi var? Her şey mükemmeldi.
Eda, aşkım, seni çok seviyorum.
Hadi. İtiraf sırası sende.
Ne itirafı abla?
Tolga'dan niye ayrıldın?
Ayrıldık işte. Alışamadık evliliğe.
Bana yalan söyleme. Ayrıldın. Çünkü hala aklın o Hakkı'da değil mi? Aslında onunla olmak istiyorsun.
Hayır abla, istemiyorum.
Öyleyse niye ayrıldın?
Abla lütfen, sırası mı şimdi bunun? Ayrıca sana cevap vermek zorunda değilim. Bu kadar da üstüme gelme.
Eda! Eda! Eda bağırtma! Eda dur! Belki unuttun ama ben senin ablanım. Bana cevap vermek zorundasın. Söyle. Hala görüşüyor musun onunla?
Hayır.
Yalan söyleme. Karnında bebeğini taşırken Tolga'yı terk etmenin başka ne açıklaması olur? Üstelik Tolga seni bu kadar çok seviyorken.
Abla lütfen. Hayatımda hiç kimse yok. Hiç kimseyle görüşmüyorum.
Ya annemlere ne diyeceksin? Tolga'yla yaşadığın evi görmek istiyorlar. Daha evlenmene alışmadan ayrıldık mı diyeceksin? Annemleri kahrından öldürmek mi istiyorsun sen?
Hayır.
O halde o bebeği aldıracaksın.
Aldırmayacağım.
Tolga'yı istemiyorsan bebeği aldırmak zorundasın. Tek başına mı büyüteceksin?
Aldıramam abla. Yapamam. Hem annemlere söyledim bir kere. Onlara ne diyeceğim?
Söyleyecek bir şey bulursun sen. Ya Tolga'ya dönersin ya da bu bebekten vazgeçersin. Bunun başka bir yolu yok.
Bunu yapmayacağım. O benim bebeğim. Hiç kimse onu benden alamaz.
Arkanı dönüp böyle kaçamazsın. Her şeye sen sebep oldun.
Peki abla. Öyle olsun. Abla tut! Abla! Abla! Sağ ol.